Kısa dokunuşuna. Senin dantel vardı. İşlediğin dantel.
Evet hocam, işliyorum.
Gel
Tamam. Hüseyin biraz olsun.
Sıra halinde. Sıra gelin kalk ayağa. Ayağa kalk, ayağa kalk. Sıraya geç. İntihar cumartesi.
Ben küçük çıkayım.
Biz Ahmet Yesevi'de kültür kursunda devam ediyoruz. Bu etkinlikler bayanlar için hem e, kültürel olarak bizi bayağı geliştirdi. Buradan Mehmet Can Polat Beyefendi'ye teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Arkadaşlar, bu arada elime iyi bakın. Size olmadığınızda bana gelin, ben çalarım.
Adım Ahmet Savaş Korkmaz. Haliliye Belediyesi'nin bize sunmuş olduğu gitar kursundan dolayı e, Haliliye Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat'a teşekkürler ederiz.
Merhaba, benim ismim Ela Haklı. Belediyemizin bize açtığı gitar kursunda gitar eğitimi alıyoruz. Bize bu imkanları sunduğundan dolayı belediye başkanımız Mehmet Can Polat'a teşekkür ediyoruz.